Bunu söyleyeyim size. Ve artık Türk ordusu Somali'de çok aktif bir şekilde artık bulunmaya başladı. Kendisini göstermeye başladı. Aynı Libya'da olduğu gibi, aynı Azerbaycan'da olduğu gibi, aynı Katar'da olduğu gibi. Yani eğit donattan daha çok şu anda aktif olarak Türk askerinin ve silahlı kuvvetlerin oraya olduğunu görüyoruz. Başlangıçta eğittik. Hatta bizim Türkiye'ye geldi bunların çoğu. Eridi Dağ Komando Okulu'nda tabur tabur eğitildiler.
Evet.
Tabur düzeyinde geldiler, komutanlarla beraber geldiler. İşte komando eğitimini aldılar ve döndüler. Bir kısmını şeyde aldılar eğitimlerini, orada aldılar. Ve ciddi bir ordu düzenine geçebildiler. Bugün gelinen noktada bunun yetmediği anlaşıldı. Çünkü Türkiye'nin de fazlasıyla kazanımları orada vardı. Bu sefer helikopterler gönderildi biliyorsun. Arkasından atak helikopterleri gönderildi. Arkasından Akıncılarla beraber, Akıncı'yla beraber TB2'ler gönderildi. Hava ikmal sistemleri gönderildi. İstihbarat ekipleri gönderildi. Şimdi de F-16'lar gönderildi biliyorsun. Yani şu günlerde de en çok gördüğümüz şey artık F-16'lar nerede görüyoruz? Oradaki semalarda. 3 tane F-16 var bölgede. 3 tane gemimiz ayın 11'inde Mogadişu'da olacak. Deniz kuvvetleri, kara kuvvetleri, hava kuvvetlerinin oluştuğu aslında nereden bakarsanız bakın bir tugaya yakın bir askeri kuvvetin artık yavaş yavaş toplamında bölgede faaliyetlere başladığını görüyoruz. Sen ne diyorsun Somali'de bu gidişat ve bundan sonrasılar için?
Ya ben aslında şunu söylemek istiyorum abi, sen sayarken o kadar gururlandım ki yani çünkü son 10 yılda gelinen noktada bu bölgelerin hepsini hükmedebilecek, hükmederken de kendi milli araçlarımızı, milli savunma sistemlerimizi çoğunu kullanıyoruz. Yani F-35'e kadar saydığımız çoğu şey tamamen bizim. Zaten son 2 gündür sen bahsediyorsun. Milli muharip uçağımız da artık çok fazla gündemde. Onun için de geri sayıma geçtik diyebilirim. Yani F-35'in yerini de artık alacağız kendi savunma sanayimizde. Ben 2000 işte 16'da yani Fırat Kalkanı 16 mıydı abi? Yani oradaydım gazeteci olarak.
16'da.
İlk sınır ötesi operasyon. Yani o günden bugüne, yani 10 yılda gelinen noktayı sen anlatırken ben çok gururlandım. Yani bunu Libya'da gördük. Bunu işte Azerbaycan Savaşı'nda gördük. Yani her noktada artık bizim olmamız. Yani içeride bir sürü sorunları konuşuyoruz ama dışarıda o kadar gurur verici gelişmeler gerçekleşiyor ki yani Somali'deki gelişmeleri de ben açıkçası yani böyle okuyorum. Oradaki yani bölgemizde değil sadece, bölgemizin binlerce kilometre ötesinde de bizim olmamız, Türk askerinin olması, Türk askerinin eğittiği askerlerin olması bambaşka bir mesele. Zaten Suriye'de bunu çok yakından takip ettik. Belki Somali biraz uzak, belki Libya biraz uzak. Hepimiz yani seyircilerimiz tam olarak belki Suriye kadar takip edemiyor ama bu noktada Suriye'de gördük. Yani o gelinen kısa bir sürede, çok uzun bir süre değil, artık benim için Suriye tek bir renk. Yani birkaç ufak bir renk kaldı ama onlar da bir önemi yok şu anda. Yani bu noktaya kısa süre içerisinde gelebilmemiz, orada da tamamen bizim eğittiğimiz, bizim işte birçok açıdan desteklediğimiz güçlerin öne çıkması çok önemli. Somali'de de bu şekilde ben yani benim için çok gurur verici birçok açıdan. Yani ben takip edince böyle film şeridi gibi geçiyor. Sen de ilk anlatırken öyle geçti. Gururlandım bir kez daha.
Yani ben de aynı şekilde bir de bunları yerinde görünce de çok mutlu oluyorum ben. Yani baktığında Türkiye bir taraftan bunları anlatıyoruz. Bir tarafta orada fırlatma istasyonunun inşaatı başladı. Üssünün inşaatı bitmek üzere. Hava kuvvetleri için üs inşa edildi. Deniz kuvvetleri için üs inşa edildi. Mogadişu'daki limanı bir Türk şirketi işletiyor. Havalimanını bir Türk şirketi işletiyor. İşte petrol kaynakları için sondaj faaliyetlerine inşallah önümüzdeki Nisan ayından itibaren başlanacak. Bir ülkenin yurt dışında böyle bir faaliyetin içine girmiş olması ve bunu onunla beraber müttefik olarak, yani bir ülkeyi işgal etmeden, onların gönlünü kazanarak, onların rızasını kazanarak, onların hayat akışını değiştirerek yapıyor olmuş olması bence müthiş.
Çıkarlarını da gözeterek
Ya dün onu anlattım. Arkadaşlarla çok da mutlu oldum ya. Şimdi yurt dışında izleniyoruz. Yani bizim YouTube'un en güzel taraflarından bir tanesi işte kimin nereden izlediğini görebiliyoruz. Sen bu işin uzmanı olduğu için biliyorsun.
Estağfurullah.
Hangi yaş gruplarına kadar, hangi işte kadın erkek izliyor, hangi yeri izlediklerine kadar bilebiliyoruz. Hangi konuşmayı beğenmişler, hangi konuşmayı beğenmemişlere kadar size bir algoritma önünüze veriler verebiliyor.
Yani bizim YouTube'u %30, %35, bazen %40'lara kadar yurt dışı izliyor. Yurt dışındaki arkadaşlarımız izliyor.
Çok çok ciddi bir sayı bu arada bu.
Allah razı olsun hepsinden.
Yani bilmeyenler için belirteyim, çok ciddi.
Efendim?
Çok ciddi bir istatistik yani %35'ler, %40'lar.
Ya benim açımdan çok mutluyum. Yani dünyanın her tarafında bir arkadaştan bilgi alabilmek benim açımdan da çok önemli. Onlarla iletişime geçmek. Dedim ya, yurt dışındaydım. Bir şeye bakmak için bulunduğum yerde bir Sudanlı arkadaş da orada çalışıyormuş. Adımı seslenerek geldi. Türkçe seslenerek geldi. Ve abi ben seni YouTube'dan çok takip ediyorum ve senin söylediklerini birebir biliyorum diye uzun bir konuşma yaptık. Sudanlı bir arkadaş yurt dışında beni buldu. Ve benim ona anlattığım, yani YouTube'da anlattığım bana anlattı. Ben o kadar mutlu oldum ki. Onun şeyi konuşması da, Türkçeyi bu kadar güzel konuşması da ve diğerleri. Düşün şimdi Sudan, bak haritaya bak nerede? Arkasından Somali'ye bak, Somali nerede? Etiyopya'ya bak, Etiyopya nerede? Kenya'ya bak, Kenya nerede? Mali'ye bak, Mali nerede? Libya'sından aşağı doğru inerseniz Nijer'ine, Nijerya'sına kadar bütün coğrafyada, Afrika coğrafyasında hakim bir devlet konumuna geldik. Yani yalnızca Somali değil ya. Ben onu anlatmaya çalışıyorum.
Evet.
Yani inanılmaz bir başka bir şey ve bunu savaşarak değil, darbe yaparak değil, insanların rızasını alarak, gönül rızasını alarak, onlarla beraber yol arkadaşlığı yaparak yapılabilmiş olması o kadar güzel, büyük bir şey ki biz işte Fatih'in döneminde Barbaros Hayrettin Paşa'yı konuşuyoruz, değil mi? Ne diyoruz? Akdeniz'e hakim oldu diyoruz, değil mi? Arkadaşlar bu dönemde savaşmadan aslında bu ülkenin çocuklarının, Türkiye Cumhuriyeti çocuklarının Afrika'daki kurdukları insani ve gönül ve ticari bağların ne kadar kuvvetli olduğunu anlattığımız dönem. Bunlar niye övünmez insanlar Aziz?
Ticari dedin ya, ya gerçekten inanılmaz bir ticari hacmimiz de var orada. Yani seninle de geçen sene gitmiştik. Afrika formu düzenlenmişti. Orada da yine Türkçe konuşan Afrikalı kardeşlerimiz burada üniversite okuyan ve burada okuduktan sonra gidip ülkesinde şirket kurup Türkiye'den ürünler alıp onları satan, yani envai çeşit örnekler gördük.
Evet.
Yani bu bir anlamda da oradaki biz o güvenliği tesis ettikten sonra hem aslında uluslararası anlamda bir güç haline dönüşüyoruz ama bunun yanında da hani sana böyle zaman zaman yazıyorlar ya abi, hepimize yazıyorlar aslında. Biz bunları mı yiyeceğiz tarzında denilen şeylerde Bunu düşünecek olursak güvenlik anlamını tesis ettikten sonra oraları bu tesis kurduktan sonra asıl mesele başlıyor. Bunu Suriye'de de görüyoruz. Yani Türk şirketleri, Türk çalışanlar, hepimizin akrabaları vardır. Yani Somali'de şirketler var. İşte Suriye'de şimdi bunların sayısı artıyor. Bir anlamda o ticari hacmimiz ciddi derecede artıyor. Çok önemli ihracatlarda bulunuyoruz. Oradaki şirketler güven tesisi olduğu için özellikle Türkiye'yi tercih ediyorlar. Ya bu anlamda çok çok önemli girdiler bunlar ama görmek gerekiyor. Doğru bakmak gerekiyor aslında. Yani ve biraz da sabırlı olmak gerekiyor.
Yani bak Mısır, Sudan, Etiyopya, Kenya, Somali, Ruanda, Libya, Mali, Nijer, Gine en büyük yatırımcılar Türk şirketleri, biliyor musun?
Evet.
Ve öyle ufak rakamlar falan değil. Bazı ülkelerdeki Türk yatırımları 7-8 milyar doları geçmiş durumda, biliyor musun?
Evet, o gittiğimiz fuarda da bunları görüyorduk, anlatılıyordu.
Ticaretin ötesine gidip adam yatırım yapmış. 7-8 milyar dolarlık yatırım yapmış ya.
Evet.
7-8 milyar dolarlık. Birçok ülkenin havalimanını Türk şirketleri işletiyor. İşte geçen gün Nijer'de havalimanı bastılar ya, hatırlarsın.
Evet.
O havalimanı Türk şirket tarafından işletiliyor mesela. Yani geldiğimiz yer çok ilginç. Ben ısrarla arkadaşlara hep şu fotoğrafı koyuyorum, şu haritayı koyuyorum. İnşallah diyorum bu haritada böyle eksik kalan kırmızı bir yer varsa orayı da kırmızı yapacağız diyorum. Azizciğim.
İnşallah. İnşallah. Ya yapacağız yani bu konuda ne istediğini bilen bir Türkiye var. Görmek istemeyenler de var ama geniş perspektifte bakınca son 10 yılda şöyle doğru analiz edince çok güçlü bir irade var her anlamda. Yani savunma sanayi anlamında da böyle, ticari anlamında da böyle. Yani çok başka bir noktaya geldik. Bu bizi daha ileri ve artık çarpanı daha hızlı olacak. Yani bu 10 yılda geldiğimiz nokta daha zordu. Yani sen de bunu sıklıkla dile getiriyorsun. Ama önümüzdeki 5 yıl bizim için çok daha hızlı ilerleyecek. Çok daha çarpan etkisi yaratarak, bir kar topu etkisi yaratarak gideceğini düşünüyorum.
Beni mutlu eden şey şu. Geçen gün de burada konuşuyordum. Diyordum ki artık Türkiye şunu yapmak zorunda diyordum. Mesela arkadaşlar ısrarla bir şey söylediler mesela geçen gün de söylüyorlar. Abi niye bahsetmiyorum? Devamlı bahsederim, sen bilirsin. Ben birçok programda ekonomideki dar gelirli insanların maaşlarının arttırılması ile ilgili çok fazla konuşurum, bilirsin.
Bugüne kadar çekindiğini hiç görmedim. Bizim birlikte çalıştı, yani benim çalıştığım, senin de yorumlarla katıldığım yani kanalda, Ekol TV'de de bunları sıklıkla dile getiriyordum. Başka kanallarda da dile getiriyorsun.
Evet, aynen. Şimdi olay nereye geldi? Ben şunu söyleyeyim. Emeklilerle ilgili konuşuyoruz, konuşuyoruz. Bugün öğreniyorum ki Emekli maaşlarının arttırılmasıyla ilgili çok ciddi bir çalışma başlatılmış. Özellikle bu adaletsizlik, çok fazla verenin neredeyse az maaş almasına giden süreci değiştirecek olan bir düzenlemeye başlamışlar. Ve birkaç ay içerisinde özellikle Mayıs'taki işte maaş artışlarını ve diğer yetiştirmeyi düşünüyorlarmış. Şimdi arkadaşlar biz söyleyeceğiz. Bizim görevimiz haksızlıkları söylemek. Yine burada ben belki dikkatini çekmiştir. Israrla anlatıyorum. Diyorum ki yani Türkiye artık kaynaklarının bir kısmını yatırımdan daha çok insanla ayırmak zorunda. İnsanla ayırmak zorunda. Yani Gabar'daki petrol şimdi çok büyük bir olay yaşadık biz. Yani az buz değil. Yani 11 tane şehrimizin etkilendiği, binlerce vatan evladının hayatını kaybettiği, biliyorsun depremde biz şehit kabul ederiz. Şehit olan arkadaşlarımız var. Şimdi bu arkadaşlarımızın tamamının durumunu baktığınızda ve onlara sorunların çözülmesiyle uğraşılan bu 3 senede 450 bin müstakil birim yapıldı. Yani müstakil dediğim müstakil evden bahsetmiyorum. İşte apartmanda işte her biri birer tane sayı 450 bin insana iş yeri ve şey verildi. Evleri verildi. Yapıldı. Yani bunu yapmak kolay bir şey değildi. İşte devlet bugün açıkladı rakamları. Bunun için harcanan paranın miktarı 3 trilyonu geçmiş değil mi? Yani 85 milyar dolar civarında bir para harcanmış arkadaşlar.
Evet.
85 milyar dolar civarında. 3 trilyondan daha fazla yapar. 3 katrilyon mu yapıyor? Artık çarpamıyorum, bölemiyorum yani.
Ben de sözelciyim abi, hiç girmeyeyim.
Ha?
Ben de sözelciyim.
Yok yok 3 trilyon, 3 trilyon doğru.
<chuckles>
85 milyar dolar arkadaşlar. 85 milyar dolar para buradaki insanlarımızın kaynaklarına aktarıldı arkadaşlar. Onların hayatı için aktarıldı. Bir şey diyemiyorum. Bu 3 sene için çok fazla bir şey söyleyemiyorum ama bozulan bir adalet, yani adaletsizlik var şeyde. Gelir dağılımında bir adaletsizlik var. Bu adaletsizliğin giderecek olan en önemli şeylerden bir tanesi, işte ister Somali'de petrol bul, istersen başka bir yerde bul, ister Gabar'da bul, ister Diyarbakır'da bul. Buradan gelen kaynakların bir kısmını biz artık yavaş yavaş emeklilere, dar gelirlere aktarmak zorundayız. Yani bu insanlara sosyal yardımdan daha çok hak ettikleri maaşı vererek onur etmek zorundayız. Ben şey tarafında değilim arkadaşlar. İnsanlara sosyal yardımla para vermek tarafında değilim arkadaşlar. Bu insanlar bununla ilgili paralarını ödediler arkadaşlar.
Devlete güvendiler, şeylerini yatırdılar. Bundan sonrası devlete düşer. Onu sosyal bir duruma, muhtaç duruma düşürmeden kaynak aktarabilmeli ve gidip kendi maaşıyla geçinebilmeli. Hiç kimseden de yardım isteyememeli. Benim düşüncem bu Aziz, şeyle ilgili. Maaşla ilgili.
Geçen gün de söyledin ya abi, 2 gün önceydi herhalde. Yani bir emekli ya da bir baba dışarı çıktığında çocuğuma ne alacağım diye düşünmemesi lazım. Yani cebinde o miktar olması lazım.
Yani katılıyorum. Sen de inşallah yakında evleneceksin. İnşallah sen de baba olacaksın ileride Allah.
İnşallah.
İnşallah bunları tadarsın.
İnşallah.
Şimdi benim ufak torunu biliyorsun.
Ha, maşallah ya.
<laughs> Benim torun çok alem bir çocuk.
Evet.
Allah herkese böyle güzellikler versin, öyle söyleyeyim sana.
Amin, amin.
Şimdi ona bir şey aldığımda, böyle bir şey cebimden çıkartıp bir şey aldığımda, bir şey hediye ettiğimde çok mutlu oluyorum. Yani dünya benim oluyor. Dünya benim oluyor. Ona bir şeyler hediye edebildiğim zamanlar. Şimdi bir sürü dede var. Şimdi düşün, emekli olan bir sürü abimiz var. Ninemiz var. Yani o torunlar geldiğinde ona hadi gel çocuklar sizi bir dışarı götüreyim. Hadi gelin bir sinemaya gidelim. İşte hadi yazın olduğunda hadi gelin sizi bir sahile götüreyim. Hadi gelin size bir Luna Park'a götüreyim. Yani bunu yapamadığımda ben ne hissettiğini düşünüyorum yani. Yani şimdi dede olunca anladım bunu bak. Ben sana söyleyeyim. Dede olunca anladım. Bana öyle diyor. Dedem diyor. <laughs> Şimdi anlıyorum.
Bambaşka bir sevgi.
Şimdi anlıyorum. Yani o duygu başka bir duyguymuş ve bu insanlara yaşayabileceklerinden daha refah seviyesi içinde olacağı bir parayı verdi. Bugün Ekonomist'in manşetini gördün mü? Bir tane yılan.
Yok, bugün görmedim. Yok, bugün görmedim.
Yılanın üzerinde dolar işaretleri. Yanlış hatırlamıyorsam, manşeti yanlış görmediysem şey diyordu. Doların sonuna gelindi gibi bir şey yazmışlar. Ya dünyada finans sistemi sanki çökecek gibi geliyor. Öyle söyleyeyim. Dolarizasyon bitecek gibi gözüküyor. Yeni bir dünya düzeni görülecek gibi gözüküyor. Yani dünyada böyle ilginç bir şey oluyor. Mesela çoğu kişi bilir mi bilmiyorum. Mesela eskiden şey denirdi. Kar yağdığında şimşek çakmaz. Gök gürültüsü olmaz. Bilir misin bunu Aziz?
Duyardık eskilerden.
Yani kar yağdığında gök gürültüsü ve şimşek çakmaz yani. Bir gün görevdeyiz. Bayağı da ciddi bir kar yağıyor. Abi nasıl gök gürlüyor, nasıl şimşek çakıyor. Dedim ki herhalde dünyanın sonu geldi. Yani hayatım boyunca hiç ikisini bir arada görmemiştim dedim yani. Hani şimdi bakıyorum Bir anda her şey %60 yukarı çıkıyor. Sonra bir bakıyorsun her şey %60 aşağı geliyor. Sonra bir bakıyorsun aynı gün borsa düşüyor, altın düşüyor. Dolar değer kaybediyor. Bize karşı değer kaybetmiyor da diğer para birimlerine karşı değer kaybediyor. Bu arada Nasdaq düşüyor. Bu arada teknoloji şirketleri düşüyor. Arkadaş yani normalde bir şey düşerken diğeri yükselir değil mi?
<laughs> Evet.
Abi her şey düşüyor. Ben hayatımda işte o yüzden dedim yani kar yağarken gök gürlemez hikayesinin gibi bir hayat yaşıyoruz şu anda finans dünyasında. Yani kardeş bu işin yani insanlar ne yapacağını şaşırmış durumda yani. Yani şey için, Türkiye için söylemiyorum, bütün dünya için söylüyorum. Herkes kafayı yemiş durumda yani. Kafayı yemiş durumda.
Öngörülemez bir dünyada yaşıyoruz artık Mete abi. Yani öngöremiyoruz. Birçok şeyi aslında öngörmemiz lazım ki sen yine geçen programlardan birinde söyledin. Avrupa'ya gittiğimizde enflasyonu hissetmezdik. Yani hani ben de zaman zaman gidiyorum senin kadar olmasa da. Ya artışlar böyle gram gram olurdu yani maddi olarak da bu böyle. Yani 1 euroluk bir şey varsa 1 euro 1 sent olurdu bir yılda.
Doğru.
Şimdi orada da enflasyonun %30'lara ya da hani fiyat farkının %30'lara çıktığını görür olduk. Yani hiçbir şey öngöremiyoruz. Bu bizi ülkemizde belki daha fazla ama dünyanın her yerinde aşağı yukarı böyle. Amerika'nın da özellikle dolardaki gücünü tutmak için çok fazla mücadele ettiğini görüyoruz. Ama yani bizim de programda sıklıkla dile getirdiğimiz bir şey var. Yavaş yavaş o gücü kaybedecek gibi görünüyor.